Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir videoma, daha doğrusu ilk motovlog videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ee, öyle bugün kısa bir sürüş yapayım dedim. Aynı zamanda, e, hem kamera testi hem kameranın sesi nasıl algılanıyor, benim için yeterli olacak mı? Sizlerden de e, birkaç arkadaşlar hep böyle yazdı. Kamera konusunda nasıl, görüntü açısı nasıl, ses açısı nasıl, ee, bunları sordular. Açıkçası hem bunları cevaplandırmak için hem kendim, e, ilk videom bakalım, e, biraz fazla ö diyebilirim, heyecanlanabilirim, kusura bakmayın. E, ilerleyen zamanlarda tabii ki bunlara alışacağız. E, dediğim gibi hem bunları görmüş olacağım hem kendi artı eksi yönlerimi göreceğim. E, başka nelere ihtiyacım var genel olarak. E, ses fazla almıyorsa ses için tekrar bir sorun, e, sorunu çözmeye çalışacağım. Onun haricinde görüntü açısı nasıl, sizler de yorumlarda eğer, e, görüntüyü beğenirseniz veya işte iyi olmamış, değiştir, şu şekilde yap falan gibi fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Ben de ona göre, e, kendim bir çözüm ayarlayacağım. E, açıkçası biraz <laughs> heyecanlıyım. Neden derseniz hani evet, bundan önce iki üç video daha çektim yani. Ee, daha önce kamera karşısında da oldum hani veya farklı yerlerde heyecan yapmayacağım yerler de oldu ama yani ne bileyim, bu video böyle biraz, ee, beni heyecanlandırdı açıkçası. Biraz saçmalıyor gibi olabilirim, kusura bakmayın. Ee, öyle arkadaşlar, hava biraz soğuk ama yine de maalesef bu aşka son veremiyoruz. Yazlı kışlı
Farz et ki bu aşkı yaşamadık.
bu işe devam edeyim. Bahsedelim, biraz muhabbet edelim sizlerle. Ee, çok fazla yani bu ara ben biraz YouTube, YouTube kesimini çok fazla yani severek izliyorum. Motovlog kanallarını olsun, e, normal videolar olsun, öğretici birçok bilgi videolarını seviyorum. Ee, bizim ülkemizde en büyük sorun şu. İnsanlar hep bir şeyin durumunda, yani abi neyle başlayacağım, neyle başlayacağım, yani neyle başlayacağımlık bir şey yok yani. O dokuz yüz C C ile başlamış, bilmem ne yapmış. Şu an YouTube, YouTube'daki birçok vlog kanallarına bakıyorum yani, motosiklet vlog kanallarına tabii ki de. Ya hepsi hepsinde şu sorun var. O dokuz yüz C C ile başlamış, bizim işte bizde niye biz işte yok bilmem neyiz yüz yirmi beş ile başlamalıymışsın, iki yüz elli ile başlamalıymışsın, bilmem ne yapmalıymışsın. Abi öyle bir durum yok ya. Yani paran varsa yetmiş bin, doksan bin, yüz bin lira gidersin. Abi yedi yüzlükle ba-, başlarsın, dokuz yüzlükle de başlarsın. Anlatabildim mi? Binlikle de başlarsın. Hani dediğim kişiyi YouTube'u takip eden, ya motovlog kanallarını takip edenler illaki biliyordur yani. İsim şahıs belli değil. Avrupa'da adam on bin liraya alıyor abi mis gibi motorunu kullanıyor. E niye kullanmasın ya, on bin lira yani bir nevi bizim paramızla eşdeğer yaparsan on bin T L yani. E bu para, para çok da bir şey değil onlar için. E yani on bin liraya adam M T dokuz alıyor. Ve hani nasıl diyeyim, sen diyorsun ki ya adam ölecek, yok kaza yapacak, dokuz yüz C C ile başlanır mı bilmem ne. Başlarsın abi, hiçbir sıkıntı yok. Yani maddiyatın varsa niye iki yüz elli C C ile boş boşuna vakit geçiresin? Şöyle bir dezavantaj da var. Ee, bizim ülkede maalesef motora değer verilmiyor. Bu bir gerçek yani. Motorcu ölsün, kimsenin umurunda değil yani. Şurada kaza yapsan şimdi bir tanesi durup da kolay kolay yardım etmez. Bunu hepimiz iyi biliyoruz ama adamlar da öyle değil ki. Adamlarda motor da bir araç vasıta, kamyonet de aynı bir vasıta, motosiklet de aynı bir vasıta. Onlar için herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Yani hepsi aynı mantık. Hepsini aynı şeyde, değerde görüyorlar yani. İnsana değer veriyorlar. Bizde adam motor mu sürüyor? Bas önüne vur anasını satayım, hiç umurunda değil, boş ver ne olacak? Ya da önüne kır. O beklemek zorunda. Sağdan gitsene bilmem ne. Böyle şeylerle her zaman karşılaşıyoruz yani, bu bir gerçek. Ve bunun önüne de hiçbir zaman geçemeyeceğiz. Yani bu, bu alışılmış bir şey. İnsanların psikolojikmen, insanlar psikolojikmen, e, buna alıştılar çünkü. Yani, e, genci de yaşlısı da. Bu, bu böyle artık yani bunu böyle kabullenmek zorundayız. Anlatabiliyor muyum? Ama hala böyle işte bunu çok ağır bir şeymiş gibi kabullenmeye çalışan insanlar var. Hayır abi hayır. Normal bir şey gibi kabulleneceksin. Sen motosiklet kullanıyorsan senin trafikte yerin yok. Bu kadar basit yani. Ne yaparsan yap bu yargının önüne geçemeyeceksin. Ya öyle yani, ne bileyim iki yüz elli abi paran varsa beş yüz C C ile başla. Ama şöyle bir şey yani şimdi ya başla diyoruz da başlarsın, başlamakta sıkıntı yok. Çok rahat bir şekilde ya, ya yaparsın. Ama işte yani Maalesef bizim Türkiye olarak ee, yollarımız da çok öyle şey değil, nasıl diyeyim, böyle fazla e, güzel değil açıkçası. Çoğu zaman ya teker tutmuyor. Çoğu yer hep böyle mesela. Önde ne kadar net görüyorsunuz bilmiyorum. Adamlar da dümdüz yol anasını satayım. Kaymak gibi bas basabildiğin kadar.
A few moments later.
Isınmıyor diyorum. Pardon, motoru soğutamıyorsun ki, motor yanıyor. Bağırıyor illa bas beni bas beni diye. E sen yani dokuz yüz C C ile herhalde otuz beş kırk ile elli ile gidecek halin yok. Binlik motorla tutup da yani elli ile gitmeyeceğine göre basman lazım. E nerede basacağım? Buyur bas, basabilirsen. Bu trafikte nereye basıyorsun? Bu, yani bu konuları bilmiyorum. Yani çok fazla bazı şeyleri uzatıyorlar. Yok iki yüz elli C C ile başla, yüz yirmi beş C C ile başla. Abi neyle başlarsan başla ya. iki yüz elli ile de başlanır, üç yüzle de başlanır, dört yüzle de başlanır. Sürmeyi bile yani kabiliyeti varsa abi yavaş yavaş engin sakin yaparsın yani. Ya işte güvenemiyorsun. Güvenemiyorsun yani iki yüz ellilikle de kaza yapsan ya tabii ki şöyle bir durum da var açıkçası. Ya iki yüz elli C C'lik motorla ne yapacaksın? Çok çok yapacağı yüz elli yüz altmış daha ötesi yok. Ya onunla yaptığın kazayla işte bir binlikle yaptığın kaza bir olmuyor açıkçası. Öyle bir gerçek de var. Bir, bir olmadığı için de bir olmadığı için de sen daha fazla hasar görüyorsun. Milleti bir salın ya. <laughs> Milletin artık o üç yüzde o beş yüzde başladı, o bilmem ne yaptı. Paran varsa başla abi, sıkıntı yok. Bak mesela böyle geri zekalılar olduğu için hani gel de gel de kaza yapma yani. Böyle geri zekalılar olduğu için gel de kaza yapma.
Bu insanlara yapabilecek hiçbir şeyin yok. Arkasından gitsen, kavga etsen, yani suçsuzsun ya, bu kadar basit yani. Suçsuz. Çarpsan ayrı dert. Çarpsan ayrı dert o zaman. Kime ne haber anlatacaksın? Çarpsan ayrı sıkıntı. Arkasından gidip kavga etsen ayrı sıkıntı. Yani böyle adamların ne trafikteki öngörüsünü değiştirebilirsin. Yani döneceğim bir sağına bak abi. Öküz gibi yola atladın. Yola atladın bak. Yavaşlamak için sağına geçiyorum. Ulan bari sağına soluna bak yani. Bir sağına soluna bak. Ona göre hareket et. Anasını satayım yok ki. Biz de aranıyoruz bak. <laughs> Biz de aranıyoruz ya yani. Tövbe ya. Vallahi var ya, böyle sinirlendim şu an. Yani ne konuşacağım, ne yapacağım hiç. Bu da ön kaldırmak için yer arıyor anasını satayım. Allah'tan düşük C C kullanıyoruz var ya. Aman bir şey olsun da hemen ön atayım, ön kaldırayım kafasında ya. Hemen yani hiç. Geldik sıkıntılı yere. Hadi be abican, hadi be abican. Ben şöyle bir sağa geçsem hacı abi. Motorda bir sıkıntı var ya. Motorda bir sıkıntı var, çözemedim. Yani lastikte mi bir sıkıntı var? Bir ses geldi, bir şey oldu ama çözemedim.
Hay ananı avradını ya. Motorun tekerinde bir sorun var. Nasıl bir şey olduğunu anlamadım ama niye öyle bir şey yaptı? Niye öyle bir şey yaptı anlamadım. Neyse artık göreceğiz, bakacağız. Ne olduğunu anlamadım. Umarım bir sıkıntı yoktur kamera açısından. Allah Allah. Sorun var, çözemedim ya. Motorda bir sorun var. Yani neyden kaynaklı oldu, ne oldu hiçbir fikrim yok. Hayırdır inşallah. İlk videomuzun böyle başlaması. Önce kazayı aramak kaldı. Sonra böyle enteresan. Yani lastikle alakalı bir sorun var. Abi keşke izmaritini dışarı atmasan ya. İlk günden <laughs> ilk günden niye böyle şeyler yaşıyoruz abi? Ben anlamıyorum ki. Geçeceğim mi acaba? Yani abi. Allah motorda motorda şu an motorda şu an nasıl bir sorun var bilmiyorum ama şu an bir gaz kesiyor yani, bilmiyorum neyden kaynaklı gaz kesiyor ama gazda da. Dayı ne yapıyorsun ya? Beklesene ben geçeyim ya. Telefonla oynuyorsun dayı ya.
Babacığım bak ben seni gördüm durdum.
Abi durmadın ki. Ben nasıl ben nasıl durayım o zaman?
Tamam ben seni gördüm durdum.
Ele abi arabaya baksana.
Bak yer ıslak sen kaydın. Bak.
Araban nerede duruyor bir bak bak.
Ya siktir git. Bir durdum bir gittim.
Abi estağfurullah öyle bir şey değil.
Bak yer ıslak.
Hayır zaten.
Yer ıslak sen kaydın kurban oldum.
Kaydım ayrı mesele. Araban nerede? Araba kaydı, ben ondan düştüm ya.
Abi bak motor kaydı, motor kaydı o ayrı mesele. Ama araban nerede bak?
Sen bir durdun bir gittin, ben de tereddüt.
Araban kaydı.
Ben ister miyim seni üzeyim, kendimi üzeyim? Helal olsun.